Sizi fındıklar. Fındıklar. Bu sene fındıkları şeysi çok az. Yani işçilik çok. Trabzon'da 600 liraya topluyorlar günlük.
Burada.
İşte Trabzon'da, burada da öyle 600 lira.
Tamam, ben 600 liramı alırım.
Biz kendimize toplayınca bedava.
Bedava. Bedava, bedava.
Ne yapalım?
Sanki doğalgaz oldu bedava.
Ne yapalım?
Hı.
Biraz da toplayalım canım.
Topla hanım topla.
Bu da bize.
Şöyle dağları da bir görelim.
Gerçi fındıkta bu sene yok fazla ya. Dallarda yok bu sene. Ha bak şu dal güzel.
Sanki sen <laughs> dalın güzelliği diye bir şey yok. Dal daldır. <laughs>
Yani şu dalda fazla yok demek istiyorum.
Var var da sen becerip olanı da toplayamıyorsun.
Ya ben hayatımda ilk defa fındık topluyorum.
İşte not vereceğim sana.
Anca bu kadar olur.
Not vereceğim.
Her şeyin bir ilki var.
Fındık toplayan gelin, fındık dalda kalmasın.
Ne yapalım?
Yeni girdin fırına, kemiklerin oynasın.
Her memleketin ayrı bir şeysi var. Bu da bizde fındık.
Evet.
Bize de çay toplarlar.
Yarın beraber topluyoruz.
Bizde.
Bak sen güzel fındık topluyormuşsun.
Ha?
Yarın beraber geliyoruz.
<laughs> Öyle mi?
Vallahi topluyorsun ha, gayet iyi.
İşte yer düz olsa
Fındık toplamak ustalık istemez. Gördüğünü alacaksın.
ya herhalde.
Görmediğine dikkat edeceksin, o kadar.
Evet.
Bir de yuvarlanmamaya dikkat edeceksin.
Ellerime eldiven takmam lazım.
Al dedi. <laughs> Fındık toplarken eldiven takılmaz.
Daha ben takacağım. Ellerim kötü olur be.
Hı, tamam.
Bak güzel topladım değil mi?
Tabii tabii yarın beraberiz. Yemeğin 600 lira, tamam.
<laughs> Öyle mi?
Vallahi.
<laughs> Ben varım bu işte.
Tamam.
<laughs> Ben bu işte varım. Hoşuma gitti bu iş.
Sana 500 lira veririm.
Tamam.
Yabancı değilsin.
Tamam.
Günlük.
Çocuklar bıraksalar bizi.
Evet. Bırakırlar, bırakırlar.
Çocuklar da istemiyorlar.
İstesinler. Başkasına toplamıyoruz. Kendi bahçeni topluyorsun.
Ya topluyorsun da onlar da işte yorulmamızı istemiyorlar ama
Adam bulamadık da.
adam bulamadık.
Adam bulamadık fındık toplamaya.
Bulamayınca da ne yapalım?
Mecbur kendimiz topluyoruz.
İş başa düştü.
Atasözüdür.
Burayı topladım.
Hiçbir fındık dalda kalmaz. İlla ki toplanır.
Olmaması lazım. İlla ki toplanacak yani.
Ne?
Şöyle geçelim.
Dur bakalım öyle o kafa öyle bitir bakayım orayı.
Bitirdim.
Ne bir iyi bir dal değil. Her tarafını dolanacaksın.
Ama ben aşağıya inemem.
Ocağın o zaman sana yemeği lan tutamam seni. Sana
Ya olsun. Sen aşağıki tarafları toplarsan ben yukarıki dağları.
<laughs>
<laughs> Kolay yerleri ben toplayayım. Zor yerleri sen topla.
sen yemeğe gidemezsin.
<laughs> Ay.